Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir aklımdaki kişi videosuna hoş geldiniz. Evet, aklımdaki kişiye bakarken bugün farklı olarak aklıma şu geldi. Karmalar ödeniyor mu tarzında da bir soralım dedim. Yani bu aklımızdaki kişi bize yapacağını yaptı, aldı başını gitti tarzı mı olacak, karmasını ödeyecek mi, yoksa e, yanlış mı düşünüyoruz, e, burada kusur bizde mi, biz mi karmamızı ödedik ona karşı? Evet, böyle de olabilir. Geçmişte kendi suçumuz olmasa bile geçmiş karmalarımızı e, ödemek adına bu kişi karşımıza çıkmış olabilir. Ay konuşamadım. Ve efendim bir sürü burada ilişki kartları var ve Neslihan Şirin kartları var, tarot kartları var, melek kartları var. Hepsinden bir deste yapacağız. Daha doğrusu bu sefer iki deste yapacağız ve iki desteği de açıklayacağız. Bakalım karmalar ne durumda? Ödenecek mi? Aklımızdaki kişi hakkımızda ne düşünüyor? Pişman mı? Gelme olasılığı var mı? Diye bir e, açılım yapacağım. Evet efendim, buralarda bir yerlerde, aşağılarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Çan tuşu var. Hepsini açınız, abone olunuz. Çünkü benim takipçilerimin yüzde kırkı, otuz beşi abone olmadan izliyormuş efendim. Böylelikle ben çok bu YouTube'a şey bakmadığım için, böyle e, hani ticari bakmadığım için aklıma estiği gibi atıyorum. İşte zamansız videolar koyuyorum. Mesela zamanını işaretlediğin zaman, işte şu saatte açılsın video dediği zaman her gün aynı saatte algoritmalar daha güzel öneriyor ya da işte bir şeyler oluyor ama ben bunlara çok dikkat etmediğim için gerekli olan kişiler beni bulsun. Gerekli olan kişiler e, ve izlesin videomu ve YouTube'un algoritması sürekli beni önersin. Oldu oldu oldu. <laughs> Çünkü gerçekten astroloji bilmeyen, hiç de böyle hep aynı şeyleri tekrar eden kişilerde bakıyorum ki, bilmiyorum, herhalde diyorum ağızları daha çok laf yapıyor. Çünkü ben burada baktığım zaman transit geçişlerini bile söylüyorum. Gökyüzünde şu var, bunun için böyle olabilir. Çünkü bu yıllar sonra da izlenecek bir video olsa, örneğin bir Plüton Oğlak'taysa on dört yıl kalıyor zaten. Yani bunu da söylüyorum. Veya ev ev yeni ay dolunay videolarını hangi evlerde geçireceğinizi söylüyorum. Aşağı yorumlarımın altına dakika saat yazanlara kızmıyorum. Belki işleri vardır, o dakikayı kendi burcunu izler diyorum. Ama yeni ay ve dolunayda özellikle tutulma videolarının başını muhakkak izleyin. Sizin burcunuzu evet nasıl etkiliyor ama en başında karmanızı nasıl etkiliyor bunu anlatıyorum yani, dolayısıyla sizi de etkilemiş oluyor. Hadi bakalım.
Ve efendim Neslihan Şirin kartlarından almak isterseniz bu videonun altında. Ve özellikle de ben anahtar deliğinden bakacağım, bu genel bir açılım, ben daha da özelini istiyorum derseniz de özel e, bakımlarımız için de WhatsApp numaram yine özel danışmanlıklar için bu videonun altında bulunmakta. Yetişebildiğim kadarıyla sizlere böyle de bir hizmet veriyorum zaten. Ve genellikle de gerçekten e, çok iyi dönüşler alıyoruz. Yıllardır danışmanlık verdiğim insanlar var ve hayatlarında mucizeler yaşayanlar var. Yani inanamıyorum böyle işte bebekleri olanlar, o sevdiği kişiyle evlenenler. Ee, yani tarot gerçekten çok büyük bir enerji arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Sorulara gerçekten çok düzgün cevaplar alabiliyoruz. Tabii bu yorumcuya da bağlı. Yani yorumcu sizi pembe hayallerde yüzdürüyorsa bu bir yanılsama demektir zaten. Bunu böyle yapmıyoruz. Bunu gerçekleri gerçekten konuşan bir Neslihan var burada. Evet, TikTok hesabım olsun, Neslihan Şirine Instagram hesabım olsun. Hepsi bu videonun altında bulunmakta. E, oralarda da sizi bekliyorum. Artık bir milyona doğru gelelim. Instagram'da bir milyona doğru gidiyoruz. Çok güzel bir şey bu. Oradakiler buraya, buradakiler oraya. Haydi bakalım inşallah dedikten sonra. Evet, abone olanlar, beğeni yapanlar, ruh dostlarım, kanalıma, enerjime uyumlananlar ve alta çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Güzelleri aldık, kabul ettik. Ben bir mucizeyim, mucizeler bana geliyor ve buradaki bütün güzellikler bana akıyor diye güzel bir de yorum yapın aşağıya. Aldık, kabul ettik deseniz, evet deseniz bile yeterli. Uyumlanmış olursunuz. Ama beğeni yaparsanız da alma verme dengesi açısından ben bu Neslihan'ı dinledim, izledim, emek var mı, varmış bu videoda ya da emek vermiş bu videoda diyerekten oraya bir de beğeni kondurursanız bütün güzellikler sizlerin olsun. Böyle de bir enerji gönderiyorum. Hadi bakalım. Ee, şimdi aklınızdaki kişinin güncel durumuna da bakacağımız için, yani kim aklınızdaysa bakın. Şimdi burada iki kişi tutanlar falan varmış. O da olabilir ama yani. Şimdi enerjiler iki kişiyi pek kabul etmiyor. Aklınızda en çok aklınıza gelen o kişiyi haydi bakalım tutun. Üç kere ismini söyleyebilirsiniz. Aklınızda tutabilirsiniz. Desteleri hazırlamaya başlıyorum. Zaten daha önce karıştırmıştım efendim. Evet. Şimdi hemen desteler şeklinde yapalım bu sefer. Ve böylelikle iki geldi. Sizlere de bir şans, seçme şansı ve şeyi daha da biraz düşürürüz. Yani en azından sizin enerjinizin seçimi olduğu için biraz daha detay çıkabilir arkadaşlar. Her daim kartlarımız burada, korkmayın. Olumlama enerjisi ya da Tekrardan bir kurtarma ya da bunun sonrasında ne olacak gibi soruyorum. Bunu biliyorsunuz. Haydi bakalım. Desteler çok önemli. Kalem ya da gözlük koyalım bu destelere. Evet, çünkü yanıma öyle bir şey almamışım. Nelerden açmadık? Bir de çok önemli. Evet, kartlarımızdan da açalım. Kartlarım her daim karıştırılmış vaziyette. Evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu kartlardan iki tane mi açtım? Hayır, değil. Düzeltelim. Kalemimiz. Gözlüğümüzü bulamıyoruz. Gözlüğümüzü mumu yakmıştım. Şurada çakmağımız. Evet. Kalemimiz ve çakmağımız. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişi hakkımızda ne düşünüyor? Onun güncel yaşantısı nedir şu anda? Ee, ve efendim şansımız nedir? Ee, ve bunun sonrasında karma ödeniyor mu? Karma nasıl bir şekilde tezahür edecek? Ödeniyor mu diye bir soralım bakalım. O karmasını ödeyecek mi? Bana yaptıklarını ödeyecek mi? Ya da e, bunlardan ders alıp tekrardan gelip benimle olacak mı? Sorduk gitti. Hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika. Ben de seçebilir miyim izninizle? Ne çıkarsa güzeller kabulümüz efendim. Olumsuz kartlar ise ne oluyordu? Bizlere bir uyarı, fırtına alarmı, uyarı gibi geliyordu. Onu da öyle bilesiniz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi bu hayatınızdaki kişi, aklınızdaki kişi güncel yaşantısında huzur, bakış açısında huzur, mutluluk ve aşk isteyen bir insan. Huzuru, dinginliği ben bu ilişkide bulamadım diyen bir insan. Çok kısıtlamalar oldu bana diyen bir insan. Yani gerçekten bir anlamda geçmişiyle de kısıtlı, karmasıyla da kısıtlı. Yani karmasının ona verdiği bir sıkıntı var. Arkadaşlar, bu karmayı çekiyor. Ama ben burada bu kısıtlılıkta büyü enerjisi hissettim. Çünkü evet, mutlu olmak istiyor. Gerçekten dünya kartı var, mutlu olmak istiyor ve bir anlamda hakkınızda ne düşünüyor'a gelirsek de sizinle çok mutluluk yaşamış. Bu insan zengin olabilir ya da en azından akışta olan işi gücü yerinde bir insan olabilir karşınızdaki. Bakın öyle bir kişi ise, çünkü iki seçenek söyleyeceğim. Öyle bir kişi ise parayla pulla derdi yok, hayatını yaşamak istiyor, aşk istiyor. Bu ilişkide bunları bulabilmiş mi? Evet, ilk başlarda bulmuş. Bakın, Ama şu an bir mucize bekliyor. Ve sizin açınızdan bakarsak da siz de birer mucize bekliyorsunuz. Ben mutlu olmak istiyorum, ben de kısıtlanıyorum sana karşı diyorsunuz. Yani gerçekten bu ilişkinin durumunda bir kısıtlama hissettim. Çünkü şu kart bunu uzun uzun anlatacak olursak, geçmişte kısıtlama, geçmişte yapılan bir enerji, geçmişte başınıza gelenler, onları unutamamak, bilinçaltımız bir çöplük biliyorsunuz. Bilinçaltını temizleyebilmemizin tek olanağı e, sözlerle birlikte yirmi bir gün tekrar etmemiz. E, ben Instagram hesabında bir şey paylaşmıştım. Onu ben bu topluluk kısmında paylaşıyorum hemen. E, bu videodan sonra hemen onu da izleyiniz topluluk kısmında. E, yani yirmi bir gün şöyle diyeceksiniz. Üzerimde her ne kadar nazar büyü, tılsım, geçmişin tortuları ve efendim kötü enerji nazar işte var ise onların hepsini, olumsuzlukların hepsini, atalarımdan gelen şanssızlıklarımın hepsini gelmemek üzere evrene gönderiyorum arkadaşlar. Sizin nezdinizde ben de yaptım ruh dostlarım. Evet, bu arada ilişkinizin durumunda aslında mutlu son da var. Böyle de bir şey söyleyeyim yani. Bazılarında, kimilerinde mutlu sonlar var. Yani burada mucizeler var. Güçsüz kalıp güç toplamalar var. Yani insanların gücü, hayvanların gücü. Şimdi burada kartlarda karmanın bedelinin çok ağır olduğu, bu insanın ilişkilerini sürdüremediğini hissediyorum. Bu kadar güzel kartlar çıkmasına rağmen. Evet, baştan her şeyi çok güzel olarak algılayabilir, çok güzel bir, e, olay yaratabilir kendi kendine. İşte diyor ki ben çok mutluyum diyor ama sonra ne oluyor da ne oluyor? Üstelik de soldan sağa bakarsak, gelen karta bakarsak kısıtlama. Henüz bu insan ve siz maalesef karmayı temizlemedikten sonra kısıtlamalarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu herkes için geçerli çünkü demin biliyorsunuz ben de bir şeyler tuttum. Ne diyor size bu arkadaş? Seni aldatmıyorum, aldatmadım diyor. Sana yalanlar söylemedim diyor. Ya da sen ona söylüyorsun. Yani bu desteği seçtiğinize göre aranızda bir aldatma, aldatılma, yalanlar. Bakın illa insanlarla aldatma demiyorum. Yalanlar yok diyor, yalan da söylemedim diyor ama onun bu beyanı ne kadar önemli bir bakalım. Kendime daha çok zaman ayırıyorum, kendimi daha çok seviyorum. İşte onun aldatmamış olabilir ama kendimi seviyorum diyor bu insan. E kendini sevdikten sonra demek ki aşkta, sevgide paylaşımcı değil. Paylaşımı sevmiyor. Ben daha çok mantık yapıyorum, ben daha çok kendimi seviyorum diyor. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Şimdi yine tekrarlayacağız.
Kuvvet çıkıyor. Hep mucize ve daha güç, kuvvet. Güç, kuvvet kazanman lazım senin. Güç, kuvvet kazanman lazım. Bana aklımdaki kişiyi soran erkek ya da kadın. Sen güçsüz kalmışsın, güç kuvvet kazanacaksın ama sana bir müjde verebilirim kalemi seçenler. Gerçekten güzel mesajlar alacaksın evrenden. Karmanın bitmesine aslında çok az kalmış. Çünkü karma kartından sonra, geçmiş kartından sonra bu mutlu son kartı çıktığı için ikinizin de mutlu sonları geliyor. Ama beraber, ama ayrı. Yani burada muhtemelen senin başka kişilerle, onun başka kişilerle mutluluğu olabilir. Bunu hissettim. Çok üzülerek söylüyorum. Bakın bunu açmadan söyledim. Tam açarken yani bunu görmedim. Kart beni destekledi. Başka kişilerle mutluluğunuz var arkadaşlar. Yani üzülerek söylüyorum. Aşk hayatına beklenmedik anda girecekmiş başka bir aşk. Evrenin yani bunu sana hazırlamasıymış şu andaki bu aşkın. Enerjini, iradeni, sabrını lütfen hazırla diyor. Bu da biraz zorlu olabilir. Olumlu, doyumlu bir aşkı çekmek için lütfen auranı temizle diyor. Ve ilişkin varsa, kötü bir ilişkin var ise de lütfen onu sevgiyle uğurla diyor. Ağlayacağım. Ağlayacağım şimdi. Ne diyebilirim? Geçmişteki aşklarıma teşekkür ediyorum. Onların üzerimde bıraktığı tortuları, enerjileri evrene bırakıyorum. Gelmemek üzere. Yeni, olumlu, doyumlu, zengin aşk hayatımı kabul ediyorum. Arkadaşlar, eğer istiyorsanız, bakın bu aşk kartı ama bay bay deme kartı. Lütfen istiyorsanız mesajları aldınız. Lütfen vedalaşın. Vedalaşın. Şu karma size vedalaşmanız konusunda her türlü bir şeyleri veriyor, görmüyorsunuz. Çünkü gerçekleri görememe ve yüzünüz gözünüz bağlı. Bu insan normal hayatına devam ediyor. Yazık, o da e, hep huzurlu bir aşk arıyor. Kendine göre birini arıyor. Kendimi seviyorum diye, diyor ama yani bu hiçbir şey ifade etmiyor. Bu aşka maalesef vedalarla uğurluyoruz. Geliyoruz çakmakçılara. Çakmak seçenler. Şimdi çakmakta ki özellik yanıcı ve ateş. Bakın çok spontan gelişti. Burada çakmağı seçelim arkadaşlar dedim ve çakmağı aldım. Hemen bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şimdi çakmak seçenler, bu hayatınızdaki insan ve karması ile ilgili sordum. Eh, bir şeyler buna geri dönüyor. Sizin için hakkınızda neler yapıldıysa, neler yapıldıysa Bunlar geri dönüyor. İlahi bir şekilde ya siz çok dualar ediyorsunuz, ermiş kartı çıkmış, ya da sizin için birileri dua ediyor. Karma tamamlanıyor aslında. Çok kararsızsınız, ikilemdesiniz. Bu insan da kararsız da ikilemde. Hayatını sorarsak kendi hayatını, o da ikilemdeymiş, kararlar veremiyormuş. Ama ve lakin burada diyor ki bu ikilem seni üzer. Bir an önce kararlarını vermeye çalış ve değnek ası çıkıyor. Güzel bir canlılık çıkıyor bu aşkta. Fakat e, yeşereceği çıkıyor. Fakat karma olarak nazar büyü tılsım diyoruz ya, geçmişten gelen, sizin suçunuz olmasa da anne babaya yapılan, bakın bugün özellikle ben bu büyü üzerinde duruyorum. Karmadan kastım bu. Çünkü ilerlemeyen, yarıda kalan ilişkilere kadere çomak sokanlar olduğu için oluyor bunlar yani. Kadere geliyor biri böyle çomak sokuyor dönen tekerleğe, çat, tekerlek kırılıyor. Güzel belki de evlilik yapacaksınız. Bu insanlar çocuklarınız olacak ama olamıyor. Çünkü gerçekten olumsuz bir enerji. Bir de o insan size karşı çok intikamcıysa, hırsçıysa bunu yaptıran insan sizi elde etmek isteyebilir. E şimdi bunları e, çok hırsla isteyen birinin enerjisi de çok fazla oluyor ve maalesef böyle bir şey oluyor. Şimdi bu videonun altına yorum yapın. Sizler kararsızmışsınız ama karmanızda bir büyü enerjisi göremedim. Yani bu bitiyor. Fakat e, sizin dualarınızla falan bitiyor ama yapacağını yapmış zaten. Bir de e, müjdeler vereyim. İlk kartta da açtığım destede de bu destede yapanların kendilerine dönüyor. Yapanların kendilerine dönüyor. Çünkü burada biten bir şey de görmüyorum aslında. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Yani sürekli aklımdasın diyor sana bu enerji ve gerçekten aslında güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü burada biten bir şey gibi göremedim. Evet, başka ne diyor bakalım? Ey sevgili, benim ruhum sana sadık, senin engellerinin de farkındayım. Sen de öyle diyorsun, o da öyle diyor. Sen ona diyorsun ki ey ruhum, aşkım, canım, ben sana sadıkım ama senin engellerinin farkındayım. Karşı taraf da sana aynını söylüyor. Diyor ki ey sevgili, ruhum, bedenim, zihnimsin. Seni her an düşünüyorum ama maalesef senin engellerinin farkındayım. Karma, engel koyan bir şeyler var. Şimdi hayatın anlamını arıyorsunuz, çözdürmeye çalışıyorsunuz belki. Veya diyorsunuz ki neden böyle olduk? Bakın evliler için de bakabilirsiniz. Yani neden, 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 neden? Of, of, of. Of, of, of.
Nazar, büyü, tılsım, olumsuz enerjiler. Ay tüylerim diken diken. Arkadaşlar şöyle bir ayırdım, gördünüz yani ya. Gördünüz yani ya. Kartlarda şeytanın çıkmasına bile gerek yok. Bir başka tarot yorumcusu bunu çok farklı yorumlayabilirdi. Ama o kadar bir şey, kokular geliyor burnuma yani. İki destede de böyle bir olumsuzluk, karmanın bir etkisi olduğu. Yani bu işte başkasına baktı. Ay bu bana mesaj atmadı. Ay bu benimle ilgilenmedi olayı değil. Adam ya da kadın bunu yapamıyor, ilerleyemiyor. Çünkü onun karması. Ama size müjdeli bir şey vereyim. Bakın tuzaklar, endişeler, pişmanlıklar, kıskançlıklar, büyü nazar tılsım, şeytanın bütün bütün enerjileri. İnşallah ermiş kartıyla şifasını bulun diyorum. Hayatın anlamını ararsanız ve bir güzelliklerle bunu çözebilir misiniz? Evet, çok masumiyet çıkıyor. Belki de çocukluk çağlarınızdan beri sizi etkiliyor. Bu çocukluk çağı demektir bakın. Çocukluk çıktı bakın. Yazıyor zaten. Benim söylememe gerek yok. Çocukluk, çocukluk, masumiyet çağlarınızdan beri böyle bir şey varmış yani. Acayip derecede etkileniyormuşsunuz. Ee, ve e, çok üzücü bir şey. Belki de okul hayatınız, belki de farklı bir şeyleriniz hep bunlardan etkilendi. Geldi, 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 ilişkinize kadar etkiliyor. İhtiyaçlar. Sizin ihtiyacınız olan bir şeyler var. Alışveriş yaparak bunu gideremezsiniz aslında. Fakat şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size hediyeler gelecek gibi ya da ihtiyacın olan yeni giysiler al. O ötekileri böyle iki makine yıka, su yıka, yani evi yıka. Temizle, sirkeli sularla yıka, çamaşırlarına sirkeli su koy. Bakın burada yeni giysiler al demesi belki de bundan şimdi, çünkü ona e, fokuslandım hemen. Kendime lüks, doyumlu, zengin hayat yaşama izni veriyorum. Ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum. Harcadığımın her zaman çok fazlası bana geliyor. Zaten bu da senin engellerinin farkındayım demesi. Şu güzel olumlamayı yapın çünkü bu para ihtiyacı. Yani parasal anlamda da aranıza bir şeyler girmiş. Ama bu para anlamında girmiş olması bile karma. Yani bir sebep, sebep. Hani bir sebep. Eskiler derler ya yani. Ee, başınıza bir şey gelecekse bir sebebi de oluyor yani bunun. Sen o, e, onu büyüden bilmiyorsun. Onu nazardan bilmiyorsun. Ay başım diyorsun. Ay işte şu oldu bana. Ne oldu bana? Dün ben halama gitmiştim. Koskocaman cam sürahiyi lap diye düşürdüm. Bu kadar dibinde inanılmaz parçalanmadı. Dibi bu kadar <laughs> delindi. İnanılmaz. Bugünlerde böyle sakariyelik günlerim herhalde. Evet, kendinize bir de lüks e, yaşama Hayatı. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Devirecek şimdi bir şeyleri. Görüyorsunuz ayrıntıyı videoda. Bu da size bir mesajla gelsin. Masumiyet, çocukluk, hayvanları sevin, e, bitkilere bir şeyler, e, yani su verin, vitamin verin. E, onun sonrasında çekmeceyi tırnaklıyor, böyle açmak isteyecek, orayı kurcalayacak. İhtiyaçlar o çekmecelerde, yani ne biliyor ne var, ne biliyor ne var, ne biliyor ne var. Gel, gel seni videoda göstereceğim. Hayatta gelmez. Evet, tarçın da karşıda yatıyor. Arkadaşlar, yani burada dönesilik bir şey görmedim. Yani birinci deste zaten aldı başını gidiyor. İkinci destede evet burada güzel bir canlılık bir şeyler var ama siz bunu nasıl kurtarabilirsiniz biliyor musunuz? Karma her iki destede de böyle dönüyor yani. Yapanlar yaptıklarının cezasını iki bin yirmi iki yılı bitmeden, bu çok uzun zamanlı bir video, en az bir yıl bitmeden görecekler. Hani o işte bana böyle dedi, bu neden bana bunu yaptı, o da görecek mi, pişman mı derseniz de zaten anasından emdiği süt bile burnundan gelebilir. Allah kimseye vermesin. Yani gerçekten bu beddua diye demiyorum, ben de yapmıyorum bunu ama bu onun, o kadın ya da erkek kendi yaptıklarından dolayı, bunlar üçüncü şahıslar da olabilirler ilişkiye katılanlar. E, kadın ya da erkek, bakın iki destenin enerjisi de bu zaten, bu. Bu da büyüyü gösteren kısıtlama kartı ve bu da yani olumsuz kartlar bunlar ve diyor ki e, hayatını daha lüks e, yaşa, bir şeyler al, bir giysileri bir sirkelerle evini bir temizle dedi ikinci çakmakçılara. E, bu senin belki ona kavuşabilmen için küçücük bir tünelin ucundaki bir ışığı gösteriyor yani. Olumlamalar yap. E, mesela mucizeler bana akıyor. Üzerimdeki her türlü, zaten şurada bir genel yaşam şifası çıktı. Birinci destenin lütfen olumlamasını tekrardan izle ve birinci desteği izle aslında. Çünkü bu buraya açtığım destelerin enerjisi de e, ortak sorduğumuz sorular dolayısıyla karışıyor gerçekten. Hani bu insana artık beni düşünüyor mu? Beni seviyor mu? Bana aşık mı gibi sorular sormak kadar abesle iştigal bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu insanlar zaten karmanın etkisindesiniz. Sen de o da. O yüzden böyle soruları sormadım bu videoda. Sadece ben bu videoda karmaya odaklandım. Karma dönüyor ve hak ettiğini alıyorsun. Adalet sana geliyor. Çocukluğundan beri seni etkileyen. Sen sadece şu günlerde masum ol, kimseye böyle Olumsuz düşüncelerle düşünme. Hakkın olanı alacaksın zaten. Kararsız olma, iki kişi arasında kalma. E, ya da karşındaki insan şimdi beni dinlese ona da derim yani iki tane kişiyi oynatma bu enerji. Mesela bazı erkekler çoğunlukla yapıyor ama bazı kadınlar da yapıyor. Beni herkes beğeniyor. Bir sürü flörtüm oluyor. Yani işte kiminden şu şekilde faydalanıyorum, kiminden bu şekilde faydalanıyorum. Ama faydalanamıyorsun işte. İleride bunlar çıkıyor, Allah korusun. Ee, çocuğun yanlış bir yol izliyor. Çocuğun ya da kendin hastalanıyorsun ya da e, elindekiler yok oluyor. O çok variyette var olan gidiyor. Ya bunlar çevremizde olmuyor mu? Bizim de başımıza gelmiyor mu? Ama bakın tüm insanları ya da tüm insanları, bizleri ya da bu kuşağı suçlamak istemiyorum. Şimdi bazı insanlar var ki e, benim yani ne suçum var diye gerçekten masum oluyorlar. Ama işte onlar da karmadan bir pay alacaklar ya, çünkü bu dünyaya gelmişler. E, bu dünyaya biz e, te, tevafuk için yani şeyimizi e, sınavımızı vermeye geldik. E, bazı şeyleri e, tekrar tekrar yaşıyoruz yani. Onun için e, geçmişte ataların yaşadığı, yaptığı hak almalar, çapkınlıklar, işte dövmeler, sövmeler diyeyim. Bunlar dahi ya o kadar ince detay ki hiçbir şey kaçmıyor bu karmanın gözünden. Hepsi çünkü kayıt altında yazılıyor. Yazılıyor, yazılıyor. Melekler yazıyor, yazıyor, yazıyor. Çiziyor, yazıyor. Öyle bir şuur var ki imkan yok bunu çözmemize bizim. O şuur yani belki yazmıyor yani. Ben bunu afaki söylüyorum. O şuur onu kaydediyor ve kaçamıyorsun. Hani sen şöyle düşünme. Aa, bu hiçbir şekilde yaşıyor, gülüyor, söylüyor. Hayır, dışarı karşı öyle gözüküyorlar. Karma yerini buluyor. Yapılan büyüler geriye dönüyor. Bu baktığımı e, videoyu her kim izliyorsa bu saatten itibaren bir yıl içinde diyorum e, bir geri dönüşler ve sen de bunu duyuyorsun, bir şekliyle duyacaksın. Hissedeceksin yıllar sonra bile olsa. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Gerçekten böyle güzel bir açılım oldu. Hani böyle beni mi seviyor, onu mu seviyor bilmem ne. Böyle bir şey olmadı bu. Bu farklı bir açılım oldu. Ne yapmalıyımı da söyledim aslında videonun içinde. Karma temizliği ve bol bol yirmi bir gün. Onun sonrasında diğer açılımlarda yine zaten ne diyeceğiz? Ne yapmalısın? Seni seviyor mu? Pişman mı? Bu insan zaten pişman. Pişman. Ama farkında olmayabilir. Başına gelenlerin hani ben bu insanı, bu kızcağızı, bu erkeği üzdüm diye de geldi olmayabilir. Yani farkında olmayabilir. Bunu anlatmak istiyorum. Hoşça kalın. Güzelliklerle kalın, tertemiz bir karmayla kalalım. Hoşça kalın.